Bu halılar Hereke dokuması yüz kırk yıllıkmış. Sadece Fatih Camii'nde, bir de burada var. Osmanlı'da şu sağda solda görülen iki tane mermer var. Burası bir cami ama aynı zamanda bir tarihi eser. Şunlar denge mermeri. Bir deprem anında ya da bir felakette eğer bu tam bir tur dönerse caminin zemininde hiçbir kayma ya da gövdesinde hiçbir kayma yok anlamına geliyor. Şu gördüğümüz parçalar caminin kendisi beş yüz yıllık. Şu alandaki halıları görevli arkadaş kaldırmanız mümkün değil diyor. Bunun seksen metrekare olanı yaklaşık iki yüz kiloymuş. Burada devasal bir halı var. Sadece iki camide olan bir halı. Bir tanesi de burası.